Okay, let's go.
Yüzün gülün. Bu ne oğlum, sabah sabah kamerayı getirdiniz lan?
Abi quiz.
Ha, başlıyor muyuz?
Aynen.
Tamam, sor bakayım ilk soruyu.
Aboubakar mı Dzeko mu?
Aboubakar mı Dzeko mu? Güzel soru. Aslında çok güzel bir soru değil ya bence. Ya tamam, ne kadar sevmesem de rakibim olsa da evet. Dzeko Aboubakar'a kıyasla çok daha başarılı bir topçu. Neyse, tesise geç kaldık. Hoca bekliyor. Hadi gelin. Tesise girelim.
Antrenmana kimler geliyor?
Antrenmanı açıklayacağım birazdan arkadaşlar. Sürpriz. Hadi içeriye girelim. Hop, ne oluyor oğlum?
TR lafı nereden geliyor?
Ha, ikinci soru. TR lafı çok güzel. Bir arkadaşım FIFA'daki liki Kral TR'ydi. Dışarıda da makarasına Kral TR falan demeye başladık. Sonra Kral attık, TR olarak kaldı. Öyle tüm arkadaşlar birbirimize TR diyoruz. Neyse oğlum, antrenmana geç kaldık. Hadi salın beni. Ne oldu oğlum, yine mi geldiniz lan?
Barandi sensen, Van'dan kim?
<laughs> Güzel bir soru. Ya bilmiyorum, ben Icardi olunca illa yanıma bir Van'da olmak zorunda değil arkadaşlar ama bakalım ya, bu işler biraz zor. Kısmet. Hayırlısı diyelim inşallah.
Abi seni de yoruyoruz ama hemen bir diğer soruyla devam edelim.
Efendim? Tabii tabii, devam et.
Icardi'ye benzediğini kim söyledi ve ne zaman keşfettin?
Icardi'ye benzediğimi abim söylemişti bir sene önce falan. Saç tıraşım o zamanlar siyahtı ama, yani saçım daha doğrusu siyahtı. İşte öyle ne bileyim sakal yapımdan falan bir de yeni gözlük takmaya falan başlamıştım. Gözlük takınca tabii çok benziyorum. O şekilde abim fark etmişti. Ondan sonra çok yoğun ısrarlar üzerine boya boya deyince boyadım. İşte boyadım, bir şampiyonluk kutlamasına falan gidince işte öyle mevzu patladı. Icardi olacağız diye <laughs> influencer olduk gibi bir şey.
Icardi, abi ne yapıyorsun ya?
Ya oğlum dur ya size ha söyle, sor bakayım soruyu, neymiş onlar?
Tesisteyiz. Icardi mi Muslera mı?
Abi ne olursa olsun 13 sene ya, dile kolay. Kusura bakma çok Icardi. Sen benim belki <laughs> tanınmama vesile oldun ama ne olursa olsun Muslera abi. Muslera'nın kredisi bitmez. Neyse. İçeri geçeceğim, dur oğlum, hoca geliyor ya.
Abi bir soru daha soralım hemen.
Sor ama ondan sonra.
Icardi'ye benzeyen yeteneğin var mı tipin hariç?
İnanılmaz kafa toplarına çıkarım ya. İnanılmaz. Harbiden kafa toplarımı ben de beğeniyorum. Herkes beğeniyor. Hadi Allah'a emanet. Oğlum yine bir soru ya. Bitmedi mi ya? Sor bakayım.
Barandi nereli?
Baran aslen Muşlu ama doğma büyüme İstanbul. Zeytinburnu sayılır ya. Zeytinburnu çocuğuyuz yani. Eyvallah.
Abi son soru. En son ne zaman deldi?
En son ne zaman derli.
Ağları.
Ha, ağları. Maçlara daha başlamadık arkadaşlar. Pazar günü ilk maçımız. Hepinizi oraya bekliyorum.
Seni yakalamışken bir soru daha soralım abi.
Oğlum yine mi? Sor olmadı. Sor.
Neden kulüp vuruş?
Daha iyisi yok bence ya. Neyse arkadaşlar ben kaçayım artık. Taktik antrenmanı var akşam. Gidip bir şeyler atıştıracağım, sonra antrenmana geleceğim.
Taktik antrenmanına da gelelim ya.
Basını kapalı kardeşim, kusura bakma, hadi Allah'a emanet.